Merhaba arkadaşlar. Rehberkod kanalına hoş geldiniz. Bugün de String Manipulations konusunda replaceAll komutunu, metodunu görmüş olacağız. En son replace komutunu, metodunu görmüştük. Şimdi tekrar yeni bir Java class açıyorum. Artık 17. bölüme geçmiş oluyoruz. String Manipulations yazıyoruz. Bu yedincisi. Şuraya da replaceAll diyelim ki sonradan bakıldığında anlaşılsın. Evet. Şimdi şöyle yapacağım arkadaşlar. Daha önce bir anlatacağım yerleri kopyalamıştım. Şuraya yapıştırmış olacağım. Şimdi replaceAll, evet, replace metoduna çok benziyor arkadaşlar. Aralarında belirli farklar var. Replace all'da da replace'deki gibi yine biz istediğimiz bir string ifadedeki istenen karakterleri yine istediğimiz başka karakterlerle değiştirmiş oluyoruz. Hatırlarsanız replace'de biz char'la bunu yapmıştık ama replace all'da char'ı kullanamıyoruz. ReplaceAll aslında replace'in yaptığı şeyleri, char dışındaki şeyleri yapmış oluyor. Ama onun dışında bazı şeyler ekstradan regular expressions dediğimiz kısımlar var. Onlar üzerinde biraz alıştırma yapmış olacağız. Mesela ne? Diyor ki işte boşlukları gidip ben böyle ters slash ve S yazınca space bütün boşlukları istediğim bir şeyle değiştirebiliyorum. Büyük S yazdığımda bu sefer boşluk dışındaki tüm karakterleri istediğim bir şeyle değiştiriyorum. W küçük yazdığımda bakın küçük ve büyük arasında bir zıtlık var. Küçükte harfler ve rakamlar A, Z, büyük A, büyük S, 0, 9 bunları istediğim şeylerle değiştirirken büyükte bunlar dışındakileri, D yazdığımda rakamları istediğim bir şeyle değiştirirken büyük D yazdığımda da bu rakamlar dışındaki karakterleri değiştirmiş oluyorum. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Hemen main metodumuzu yazarak işlemimize başlayalım. Yine her zamanki gibi elimizde arkadaşlar bir string ifade olması lazım. O string ifadeyi yazıyorum. String str. Tabii ki yine Java ile ilgili bir cümle yazacağım. Diyeceğim ki Java'da bazı karakterleri kullanacağım için burada belirtmek için yazıyorum. Java'da rakamlar diyeyim. Rakamlar, rakamlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 0. Sadece bunlar tabii ki Java'daki rakamlar değil. Rakamlar, kullandığımız rakamlar. Peki. Şimdi öncelikle şurayı biraz aşağı indireyim.
Öncelikle bir replace ile replaceAll arasında çok fark olmadığını gösteren bir işlem yapalım. Yani diyelim ki yine A'yı değiştirsin. Bakın str yazıyorum, str replace, bu sefer replaceAll komutuna geliyorum. İşte A'yı seçiyorum. A'yı seçiyorum. A'yı işte yıldız sembolüyle değiştir diyorum. Şimdi bakın bunu replace'de de aynı şekilde yapıyorduk ve aynı sonucu alıyorduk. Şimdi tekrar aşağıda bakalım. Evet, bakın A'lar gitti. A'ların yerine yıldız sembolü gelmiş oldu. Bunlar zaten replaceAll ve replace komutunda beraber yapabildiğim özellikti. Peki şu yukarıdaki yazdığımız ifadeleri nasıl kullanacağız onu görelim. Önce yazalım. Tabii daha önceki derste de söyledik. Eğer ben bir atama yapmıyorsam str'nin özü hala Java'da rakamlar şu şekilde ifade aynı ile duruyor. Bunda bir değişiklik yapmadım. Sadece değişiklik olarak ekrana yazdırdım. Eğer bir atama yapsaydım o zaman str'nin özü de değişmiş olacaktı. Şimdi str'm ilk haliyle duruyor. Yine replaceAll dedim. Şimdi arkadaşlar yukarıdaki ifadeleri kullanacağız. Bakın ters slash'ımızı yapalım. Küçük s diyelim. Küçük s neydi? Boşlukları. Şimdi boşlukların yerine ne koymak istiyorum? Mesela diyelim ki yine yıldız koymak istiyorum. Şimdi ne çıkacağını ekranda da düşünmüş olalım arkadaşlar. Ne çıkacak? Ha, burada bir tane koymuşuz. Hemen onu da bize uyarı veriyor. Tamam. Şimdi düzelmiş oldu. Yani ben şuradaki ifadede bakın burada bir boşluk var. Buraya bir yıldız gelecek. Burada bir boşluk var. Buraya bir yıldız gelecek. İki tane yıldız karakteri gelmiş olacak. Hemen bunu ekranda çalıştırıp görmüş olalım. Bakın Java'da boşluk rakamlardı yıldız oldu. Boşluk rakamlardı yıldız oldu. Şimdi kodları şöyle bakın üzerine gelip CTRL-D yazdığınızda aynısını yazıyor. Ben buna küçük s değil de büyük S deseydim. Bakın ne yazdık? Boşluk dışındaki tüm karakterleri. Hani ben bu karakterler gözükmesin istiyorum. Sadece boşluk gözüksün istiyorum. Böyle ad soyad yazıldığında hani gözükmesin tarzındaki şeyler de belki kullanılabilir. Bakın artık ne oldu? Boşluklar dışındaki tüm karakterler yıldızla değişmiş oldu. Büyük S diye gösterince böyle olmuş oldu. Şimdi birazcık daha ilerletelim. Diğer karakterlerde nasıl olacak? Mesela bir sonraki karakterimiz W. Bakın bu W'da harfler ve rakamlar. Yani ben burada Java'da rakamlar 1, 2, 3, 4, 5 yani boşluk veya şöyle bir ayıraç. Bu ayıraca bir şey olmayacak. Sadece harflere ve rakamlar yıldızla değişmiş olacak. Onu da hemen gözlemleyelim.
Bakın dikkatinizi çekiyor değil mi? Şuradaki ayıracımız durdu çünkü onlar harf ve rakama girmemiş oldu. Peki ben bunu büyük W ile yazsaydım ne olacaktı? Bunun tersi. Şimdi de bu sefer A, Z yani harfler ve rakamlar dışındaki her şey değişecekti. Diğerleri eskisi gibi kalacaktı. Böyle bakınca bakın Java duracak. Buradaki ayıraç yıldız olacak. Dağ duracak. Buradaki boşluk yıldız olacak. Rakamlar duracak. Buradaki boşluk yıldız olacak. Rakamlar duracak. Bunu da gözlemleyelim. Bakın en sonda rakam ve harfler dışındakileri büyük küçük harf fark etmiyor. Bunları ne yaptı? Yıldızla değiştirmiş oldu. Evet, bir de D'ye bakalım. D, evet, digi rakamlar, rakamlar. Şimdi buradaki rakamlar deyince bakın ne bekliyorum ben? 1, 2, 3, 4, 5, 9, 0'ın kapatılmasını. Eğer böyle bir şifre varsa rakamlardan oluşan şifreler yıldızla kapatılsın, değişsin, gözükmesin tarzında bir şey söylemiş oluyorum. Bakalım. Evet, bunu da çalıştırdım. Bakın rakamlar, diğer her şey durdu. Sadece rakamları yıldızla değiştirmiş oldu. Bütün işlemleri aynı anda yapmış oldu. Bir de son bir kez bunu da bir büyük D ile bakalım. Bu neydi arkadaşlar? Rakamlar dışındaki tüm karakterleri yıldızla değiştirecekti. Yani o zaman bu sefer tam tersi Java'da rakamlar, boşluk bunlar ne olmuş olacak? Yıldız karakteriyle dolurken rakamlar eskisi halde yine rakam olarak devam edecek. Yine bunu da gözlemlemiş olalım. Evet, bakın burada bunu da görmüş olduk. Evet arkadaşlar, bu replaceAll ile ilgili anlatacağımız kısımda bu kadar. Fakat bu komutları, bu yazıları ezberlemenize gerek yok. İhtiyacınız olduğu zaman diliminde çok çabuk arayarak bulabileceğiniz şeyler. Yeter ki burada neyi ne kadar yapabildiğinizi görmek ve göstermek. Biz bunları size göstermiş oluyoruz. ReplaceAll komutları ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki derste buluşmak üzere. İyi günler dilerim.